Cem Yılmaz abi adamsın.
Ben bebe ben Cem Yılmaz'a taparım. Onun koruması olur, kurşun atarım, kurşun yerim. Gerekirse hapis yatarım. Enes Batur gelir saldırır, beni görür, Allah'tan yardım ister. Cem Yılmaz abim koç koyun kadın ister. Göbekli Enes kendine para ister. El Allah'ım der bir Cem Yılmaz bir ben. Açıl kilit açılmaz, Cem Yılmaz gelirse acımaz. O şaka postunu yapanlar ölümü göze almışlar. Param nerede dersin? Cem Yılmaz uçak almış, senin anaya çarpmış. Eşek der sikmeyin, Enes der linçlemeyin. Teptim anan dom aldı, kapalı an açıldı. Cem Yılmaz'ı görünce tüm cümle alem donuna boşaldı. Sizin şiir bombalı, ekmek almaya giderken siktiler babamı. Vur de vurayım, kır de kırayım. Cem abi ne isterse fevkalade yapayım. Benim bir uçağım var, içinde Cem Yılmaz var. Ağaçta Enes Batur, aşağıda benim katır. Kuş uçtu yol buldu, benim dalga kalktı kime kalktı? Enes Batur'un götüne kalktı. Bu şarkıya Cem Yılmaz respekt attı. İnanmayanlar ağladı ama benim çorabı koklattım. Afrikalıyı sattım, çantamı aldım kolunuma. Dükkanı soymaya ben bir tarak beklerken geldi dağlayarak yanıma. Gözün kör olsun çocuk, el el alem bize baksın. Cem Yılmaz'a bulaşan karşısında bana baksın. Cem abi, Cem abi, beni sik abi.
Bakın nerede dersin, Cem Yılmaz uçak almış, senin anaya çakmış.
Eşek der sikmeyin, Enes der linçlemeyin. Isık abi beni sik abi, beni sik abi.